Avrupa Birliği üye ülkeleri İçişleri Bakanlarının çoğunluğu Avrupa Birliği Komisyonu tarafından Amerika'ya uçak yolcuları hakkında bilgi verilmesine izin vermek için hazırlanan antlaşmayı uygun buldu. Anlaşmaya göre Amerika yetkilileri Avrupa'dan Amerika'ya uçan yolcuların kredi kartı numaraları dahil olmak üzere kişisel bilgilerine erişim sahibi olacak. Tasarıya yalnızca Almanya ve Avusturya karşı çıktı. Alman İçişleri Bakanı Hans-Peter Friedrich, Amerika'ya verilecek bilgilerin on beş yıl boyunca kayıt altında tutulmasının hükümet olarak düşündükleri düzenlemeye uygun olmadığını söyledi. Hazırlanan antlaşmaya göre Avrupa ülkelerinden Amerika'ya uçuş yapan yolcular hakkında e-mail adreslerini, kredi kartı numaralarını ve kaç bavulla yolculuk yaptıklarını içeren bilgiler Amerikalı güvenlik yetkililerine verilecek ve bu bilgilerin on beş yıl kayıt altında tutulmasına izin verilecek. Yolcuların dini ve cinsel eğilimleri gibi hassas konular içeren bilgilerse sadece çok özel durumlarda verilebilecek. Amerika'ya bilgi verilmesi için antlaşma tasarısının Avrupa Birliği Parlamentosu tarafından onaylanması gerekiyor. Avrupa Birliği Veri Koruma Komiseri Peter Hustinx, bilgilerin uzun süre Amerika tarafından kayıt altında tutulmasına izin verilmesinin bir dizi endişeleri de beraberinde getirdiğini belirterek bilgilerin incelenmesinden sonra derhal silinmesi gerektiğini savundu.